Müsilaj bizim denizle kurduğumuz yanlış ilişkinin bir sonucu. İşte bugün burada Borusan'la beraber Gemlik'te müsilaja dikkat çekmek için bir araya geldik.
Borusan Grubu olarak aslında çağın vazgeçilmez vizyonu olan sürdürülebilirliği biz de öne alarak iş planlarımızı yapıyoruz. İklim duyarlılığı, karbonsuzlaşma ve teknolojik olarak da inovasyonla bütün iş planlarımızın değişmez sac ayağı olarak kabul ediyoruz.
Biz Borusan Holding'in ve Borusan Port'un desteğiyle Umut Pina projesi yürütüyoruz. Bu proje kapsamında Marmara Denizi'ndeki yaşayan pinaların bilinirliğini artırmaya çalışıyoruz.
Bir kamuoyu yaratarak farkındalığı artırmış olduk ve Borusan olarak da biz sosyal dayanışmaya önem veriyoruz. Bu da o faaliyetlerden bir tanesi.